Valeria sen ne zaman evleniyorsun?
Benimki
O evlenecekti de bozuldu ya.
Ben ev yok
<gasps> Deme.
Nişan attı ya.
deme.
Deme.
dedim.
Alessia da evde kalmış.
Sen daha iyilerine layıksın. Ben niye evde kalıyorum ya?
Kalmışsın işte. Bekar değil misin sen?
Benim sevgilim var.
Kim?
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 Yoksa o...
Ee, az önce... Hı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yoksa o departman görüşmeleri olumlu mu geçti?
Ne olur söyle. Ne olur söyle. Ne olur söyle kim?
Ee, Pala Bey, tekrar ediyorum, o departman görüşmeleri gerçekten meslekiydi.
Ölümü gör, ölümü gör. Ölümü gör. Söyle, ölümü gör söyle.
Kim kim? Sevgili kim?
Ee, az önce anlaşma yaptığınız işletmenin sahibi
Kim? Hangi?
Cesur.
Cesur.
Siz Cesur'la mı öpüşüyorsunuz?
Aa, biz Cesur'la mı yiyişiyoruz?
Cesur!
Bu nasıl bir şey?
Nasıl bir tepki bu?
İlişkimiz var.
Skandal.
Neden
Efendim Mülayim?
Sen öpüşüyor mu?
Hayır.
Duyurum.
Ya oğlum kim ne söylüyorsa yalan.
Aman tanrım.
Duydum. Nasıl yalan?
Nasıl bir hız?
Kimden duydun? Ne duydun?
Aa, yalan diyor.
Siz öpüşüyormuşsunuz. Kız geldi bana söyledi.
Hayır.
Yalan yanlış şeyler, ölçük, bozuk şeyler ya bunlar.
Nasıl yalan? Ayrıldınız mı?
Yo, ben sadece seninle.
Ayrılmış mıyız?
Sadece sen biseksüelsin ve sadece benimle mi?
<laughs> Nasıl yani?
O biseksüellik bir o değil.
Şaka bu. Bilo şaka yapıyorum bile öyle bir şey yok.
Nasıl? Beni bırakıyor musun?
Olmuş ya.
Ya seni bırakmıyorum da.
Bana çok bağlanmıştım şimdi hemen.
Seni bırakalım.
<laughs> Milo ne anlatılıyorsa yalan yanlış şeyler, haberin
Eşcinsel
Yalan mı?
olsun.
evli değil miydi bu?
Alessia yalan
Evet.
Papucun, papucun dama atıldı
söylüyormuşsun. Tamam hadi öptüm.
Yalan mı
Alessia.
Hadi bay bay.
söylüyormuşum?
Yalan söylüyor diyor.
Bize na- nasıl yalan konuşursun ya Alessia? Ayıp değil mi ya?
Sen niye şov yapıyorsun burada?
Özür dilerim ya. Ben
Sevgilin olmayan birine sevgilim gibi gösteriyorsun.
ben şansımı denemek istedim. Belki düşermiş, ay etkilenir falan.
Gerçek bir şey öpüştünüz mü?
<laughs> Neden herkes onu soruyor? Mesaj geldi bir dakika.
O soruya bak, tabii ki de öpüşmüşlerdir yani.
Öpüşüyorsunuz mu lan? Ne olur söyle. Bu arada Cesur iyi öpüşüyor. Ben denedim. Güzel. İyi şey.
Ne?
Nasıl yani?
<laughs> Nasıl yani?
Nasıl denedin abi?
Önce bir bakacaksın. Önce bir bakacaksın.
Önce bir test edeceksin. Mülayim benim bıyıklar batıyor muydu?
Yo iyi.
Değil mi?
<laughs> Yok iyi yani. Siz öpüşüyorsunuz mu?
Bunu neden size söyleyeyim? Özel hayat diye bir şey var.
Ya hep bu
Kesin
Öpüşmek
böyle ya Mülayim.
öpüşmüyorlar.
ayıp değil ki ya.
Öpüşmüyorlar, öpüşmüyorlar.
Sonunda bitti.
Eline koluna sağlık.
Şuna bak, sanki araba boyadı.
Niyetle araba boyamadı mı o?
Lan oğlum espri yaptım işte, anlasana Kamil.
Sen şakaya bak ya. Ben lan bir günü gittim Bayburt'a geldim. Kalite burada bak. Şurada kalite.
Hadi çıkar o zaman, ha buraya doğru çıkar.
Harika.
Yemin ediyorum bak boya kokusu geliyor. <laughs> Vallahi psikolojik herhalde.
Çıkarım mı ben bu
Efendim aracınız hazır.
Ee, ne diyeceğim? Alessia.
Ee,
Evet.
Ayrılmış senden.
faturası biraz
Siz ne zamandır öpüşüyorsunuz?
pahalı bu arada.
Şey, ilişkiniz var mı demeye çalışıyor.
Biliyorum biliyorum. Ne kadar yani?
Gibisine evet.
Oha amına koyayım.
Mart'ın başından beri.
Bekle soracağım.
Hiç taktırdım geçen zaten dört binde.
on gün.
on günden azdır.
Efendim Milo?
on gündür öpüşüyoruz diyor.
Zorunda mı?
Öyle diyorsa öyledir. Şimdi ne diyeyim?
Yalan diyor derin.
Bence sen ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun.
Oğlum vallahi bile Alessia geldi. Cesur benim sevgilim, biz öpüşüyoruz diyor.
Yani ilk kısım doğru, ikinci kısmı şüpheli.
Daha öpüşmediniz mi?
Yok Milo, düğüne saklıyorum.
Kendini sakla Cesur'um. Bekle. Doğru insan emin ol öyle öpüş.
Aynen.
Vallahi bak.
Aynen öyle.
Seninle gurur duyuyorum.
Aynen öyle yapıyorum.
Bir şey diyeyim, düğününde sana bir tane bir şey takacağım. Aklın çıkacak. Hiç merak etme. Senin düğününe beton <laughs> arabasıyla gideceğim.
Öyle mi?
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Allah var ya, arabanı yakarım.
Sana güzel. <laughs> Hayır hayır sana güzel bir şey edeceğim. Ama hadi hayırlı olsun inşallah. Ben, sen merak etme.
Eyvallah, sağ olasın. Bir beş yüz bin dolar bir şey bekliyorum senden.
Tabii tabii beklemeye devam etsen gelir o bir inşallah. Ama bir şey diyeceğim. Ben Alessia'ya derim ki Cesur iyi öpüşüyor. Merak etme derim.
Aferin Milo. Şimdi benim başımı yaktın.
Hiç merak etme. Niye?
Tamam mı? Yani gelecek anlatacak bir ton bir şey bana şimdi.
Niye? Oğlum kötü bir şey demem. İyi öpüşüyor derim.
İyi tamam. Nereden biliyor derse ne diyeceğim?
Öpüştük derim.
Allah'ım yarabbim. Tamam Milo.
Var mı bir sakıncası?
Sence yok mu Milo?
Bence okey.
Tamam, benlik okeyse benlik de okey. Allah kahretsin.
İyi tamam. Hadi öptüm.
Görüşürüz.
Hadi. Bak bir daha öptüm Cesur'u.
Niye öpüyorsun sen benim sevgilimi ya?
Ben öpüşürüm onlar sana ne ya? Sen yoktun biz öpüşüyoruz hayırdır?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bak kavga ederiz.
Geçmişte kaldı onlar.
Hayır Cesur benim.
Cesur'u unut artık.
Cesur'dan uz- bak ayırırım sizi, beni delirtme.
Nasıl ayırıyorsun bizi? Ayıramazsın.
Bak şimdi sen bak bir dakika önce özür dile.
Biz büyük bir aşkla bağlıyız.
Sen önce bak ben ayırırım. Bak ettirme beni.
Ayırma lütfen.
Ha bana bunu ayıramazsın dersen dükkanı bırakırım.
<chuckles> Ayırma.
Yatarım kapınızda.
Nasıl ya?
Bak beni yapamazsın derim mi dayanamıyorum.
Nasıl? Nasıl? Bak, bak yazdı, bana yazdı.
Etmeyin bana. Aha ne yazmış?
Şimdi senin yüzünden bana kızacak.
Ne yazıyor ne yazıyor?
Ya beni düşünüyor.
Ne diyor? Ne diyor ne diyor?
Her şey yolunda mı falan yokluyor.
Ya bak bana da yazdı bak.
Ne?
Her şey yolunda mı?
Sana neden? <chuckles>
Alessia'yı sevmiyorum. Gerçek aşkım sensin falan gibi bir şeyler.
<gasps> Nasıl ya?
Öyle bir şeyler. Ben bence ben seni paravan ilişki olarak kullanıyor.
Bir şey diyeceğim. Geçen biz falcıya gittik. Falcı dedi ki kuma muhabbeti falan çevirdi.
Hı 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 hı. Buyurun.
Kumam sen misin yoksa?
Buyurun. Buyurun. Ben derim sana.
Sen benim kumam mısın?
Sen benim kumamsın. Sen ikinci oldun.
<chuckles> Ben nasıl ya? Ben bunu kabul edemem.
Bak biz şimdi Cesur'la öpüşüyoruz. Ve
Nasıl öpüşüyorsunuz?
şimdi nasıl anlatayım? Böyle ne anlat bir anlattırma bana şimdi.
Anlatamazsın. Yok öyle bir şey.
Biz öpüşüyoruz ve paravan ilişki olarak ben şimdi evliyim. Karımı paravan ilişki olarak kullanıyorum. Sen de onun paravanısın. Anladın?
Neden?
Çünkü laf söz olur. Böyle bakınca birinin sevgilisi var, biri evli idare ediyor. Öbür türlü sıkıntı.
Nasıl ya? Ya beni kandırıyor mu?
Neyse. Hayır hayır. Seni de bir beğenmiştir yani. Bacı gibi.
<chuckles> Beğenmiş.
Anladın mı? Bacı gibi görüyordur.
Acı gibi.
Hmm.
Kabul etmiyorum ya.
Okey. Hoşça kal.
Nasıl hoşça kal? Seni kabul etmiyorum.
Niye lan? Başkasını bulacağız.
Kuma istemiyorum.
Hayır hayır.
Nasıl başkasını bulacağız?
Cesur'a başkasını bulacağız. Bir tane kız var temiz eli yüzü düzgün.
Cesur'a başkası... Hayır sakın.
Yani aklını çelerim.
Nasıl çeliyorsun? Aklı böyle kolay çeliniyorsa zaten ben atayım kendimi bir yerden.
Bir şey diyeyim mi? Sana, sana dürüstçe bir şey söyleyeyim mi? Cesur geçen günü bana geldi.
Söyle.
Dedi ki ben abi aşık oldum. İsmini vermedi ama.
Gerçekten mi?
Dedi ki ben çok kötüyüm abi.
Ya.
Sen evli barklı adamsın. Bana akıl fikir ver.
Merhaba.
Ya.
Aleykümselam.
Ne güzel ama toplantı yaptık
Beni hatırladın mı Mülayim abi?
Hayır.
mülayim.
Beni hatırlamadın mı?
İkiniz de
Ben böyle toplantının amına koyayım.
Bunu hatırlamadın da beni cidden hatırlamadın mı?
ne diyeyim?
Nedim değil ya.
Bir daha düşün bakayım.
Hayır ne diyeyim ne diyeyim anlamında.
Ha, ne diyeyim?
He.
Ne diyeyim?
Ben, ben bilmiyorum. Ben de sizi tanımıyorum bu arada.
Alfonso! Ne oldu? Hemen hatırlarım seni.
Yok.
Alfonso mu?
Amına koyayım. Kim kaldı? Alessia bunlar kimdi lan? Hatırlıyor musun?
Beni zaten tanımıyor. Siktir et.
Ben tanımıyorum.
Tanımıyormuş Alessia Hanım sizi.
Avukat beni tanımıyor. Tamam.
Avukat mı?
Avukat nasıl tanımıyorsun ya beni? Kaç kere avukatlığımızı
Siz avukat
<laughs> Siz
yaptın ya?
değil misiniz?
kimdiniz lan?
Nasıl ya?
Oğlum siz kimdiniz lan? Ne olur söylesenize.
Gerçekten siz kimsiniz?
Lan ben eski me- ben mekanikte anlaşmalıydık.
Şimdi bir saniye ben söyleyeceğim. Şehre ilk geldiniz. Arabanız yok. Kimi ararsınız?
Maxim!
Evet.
Tamam.
Maxim sana ne olmuş? Maxim Maximlikten çıkmış.
Gel neyim var?
Burak da Buraklığından çıktı.
Sen de Burak'sın değil mi?
Mülayim beni tanımazlar. He he.
Nasıl hatırladım?
Size ne olmuş?
Top. <laughs> Oo sen var ya bayağı iyisin ha.
Hiç fena değilim.
Sen bayağı iyisin ya.
Hiç fena değilim.
Mülayim abi şey yaptım da seni ben o kaç kez taşıdım departmana.
Ya ben tanışmadım seninle de toplantıda şey yaptık direkt.
Doğru doğru ama tarz çok değil.
Sen toplantıya gelmiş miydin?
Evet evet. Böyle toplantıyı sikeyim bu arada ya.
<chuckles>
Evet, çok ayıp hanımefendinin yanında.
Toplantıdan sonra her şey karıştı.
Hanımefendinin yanında çok ayıp.
<laughs>
Evet çok ayıp.
Bu ne oğlum bu?
He evet çok ayıp doğru.
Dur ben şimdi Alessia'ya bir, bir şey anlatıp geliyorum.
Ne yapıyorsun lan para?
Evet bana bir şey anlatıyordu.
Gel bakayım.
Evet anlatın lütfen.
Sonra Cesur dedi ki ben abi dedi yanıyorum. Kudurdum dedi. Aşık oldum dedi. Ay kötü anlamda erotik değil. Normal. Aşkımdan kıpraşıyorum dedi. Ne edebilirim dedi.
Ya gerçekten mi?
Hı hı. Ben de dedim ki niye ben...
Kim çalıyor? <chuckles> Tamam.
Kim?
Sizi dinliyorum.
Kim?
Eee, müvekkilim.
Ha, ee, sana müvekkil, sana büyüdüğünde müvekkil ettim. Hadi dur.
Evet.
Şimdi sonra dedi ki abi sen evli barklı adamsın. Bu işlerden sen anlarsın, ne yapabilirim dedi. Derim seviyor çocuk seni, ne yapsın? Bir sürü yok seviyor çocuk seni demedim. O şey Ahmet'le takılıyordu senden önce, onunla karıştırdım. Seviyor kız seni.
A, ne?
Dur dur. Seviyor kız seni dedim.
<chuckles> Nasıl ya?
Ee, dedim sen de seviyorsan oynaşın dedim. Abi dedi ben gönül eğlendirmek istemiyorum dedi. Ben dedim zaten oğlum dedim yaşın kaça geldi artık dedim.
Ya.
Dedim artık zamanı geldi, teklif et dedim. O da abi dedi hazırlıyorum dedi. Benden duyma.
Ne teklif ediyor?
Anlatsın ya, evlilik teklifi hazırlıyor sana şu an.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Evet.
Dalga geçmiyorsun değil mi şu an benimle?
Hayır.
Gerçek mi bu?
Hayır.
<chuckles> Teşekkür ederim bu bilgiler için. Ateşkes için yeterli bunlar. Seni galiba çok başarılıydı.
Yeterince yalan söyledim mi?
Kumam olarak kabul ediyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İkna oldum yalanlarına, hoşuma da gitti.
Allah razı olsun. Cesur'la öpüşürken şey de ona. Arada mülayim de. Bak benden tavsiye.
<chuckles> Neden? Neden?
Belki daha çok hoşuna gider, bilmiyorum.
Umarım gitmez ya. Bu nasıl bir şey?
İnşallah gitmez. <laughs>
Ben gidiyorum o zaman.
Sen evlenmek mi istiyorsun?
Teşekkür ederim.
Söyleyeyim mi Cesur'a?
Hayır, eee, durun ya, daha ilişkinin çok başındayız.
Arayayım bak.
Yok yok.
Sen oyalıyor musun çocuğu?
Hayır, oyalamıyorum tabii ki.
Gönül mü eğliyorsun?
Hayır, asla.
E etsin.
Ama ilişkimizin daha çok başındayız.
Daha ne? Bu görücü usulü gibi. Evlen hemen.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Bana, sana samimi bir şey diyeyim mi? Bana dedi ki beş yüz bin dolar takarsın artık bana dedi.
Hı.
Bak ne demek? Vallahi dedi. Yemin ediyorum dedi. Ne demek? Demek ki Allah da canıma.
Gerçekten mi?
Ama şöyle ben ona önce dedim ki ben sana düğününde bir şey takacağım derim. O da beş yüz bin dolar takarsın artık dedi. Demek ki hadi anlarsın ya.
Evlenecek.
Kesin alacaksın. Hadi kurtardın, evde kalmadın.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Cesur iyi çocuk. Sağlam çocuk. Yamuğulmaz.
Evet, evet öyle.
Tek huyu ben. Ne yapsın? Vazgeçemiyor. Benden de vazgeçemiyor. Yapacak bir şey yok.
Görüşürüz.
Hadi dikkat et.
Siz de.